Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle isim veya isim öbeklerinin yerine geçen adıl veya zamir olarak da çevirebileceğimiz pronoun konusunu göreceğiz. Öncelikle şahıs zamirleri yani subject pronoun ile başlıyoruz. Subject pronounlar I, ben, you, sen, he, she, it, o, we, biz, you, siz, they, onlardır. Hemen örnek cümlemize bakalım. Mary is here. Mary bakın buradadır. She wants to talk. Tekrar Mary demiyorum. Onun yerine bayan olduğu için she kullanıyorum. She wants to talk. Yani konuşmak istiyor olarak çevirebiliriz. İkinci cümlemize bakalım. Without doubt, şüphesiz, she's the best car. Şimdi burada arkadaşlar she diyoruz. Normalde car dediğimiz zaman it olarak kullanabiliriz ama bazen metinlerde görebiliriz. Araba veya ülke gibi isimler için it yerine she kullanabiliriz. Bunları da görebiliriz. Belki şüphesiz o en iyi arabadır olarak çeviriyoruz. Üçüncü cümlemize bakalım. They say. Bakın burada they, onlar olarak kullanılıyor. They say a new school will be built. Yeni bir okulun yapılacağını söylüyorlar. Şimdi buradaki they onlardan ziyade herkes anlamına geliyor. Herkes anlamı veriyor. Look at that baby. Şu çocuğa bak, şu bebeğe bak. Baby. It's trying to eat leaves. Burada arkadaşlar bebek normalde he veya she olan herhangi bir tanesini kullanmamız gerekiyordu. Ama eğer cinsiyetini bilmediğim zaman veya kim olduğunu bilmediğim zaman o zaman it olarak kullanabiliriz. It's trying to eat leaves, yaprakları yemeye çalışıyor. Şimdi ise o anlamı veren ve cümle içindeki bir kelimeyi veya bir yapıya gönderme yapan it'lerle devam ediyoruz. Öncelikle şuradaki it arkadaşlar gördüğümüz gibi özne olarak değil de cümle başlangıç it'i olarak görüyoruz. It is snowing heavily, yoğun bir biçimde kar yağıyor. Hava durumları söylerken it'lerle söylüyoruz. İkinci cümlemiz it's 5 o'clock. Zamanı söylerken, saati söylerken yine it ile başlıyoruz. Üçüncü cümlede it's worth considering. Buradaki it ise arkadaşlar yani Türkçe çevirdiğimiz zaman düşünmeye değer. Buradaki considering yerine geçtiğini görüyoruz. Dördüncü cümlemizde it is early to think about your future. Geleceğin hakkında düşünmek için erkendir. Yani buradaki it to think about your future'ın yerine geçiyor. It is a pity that he doesn't know the answer. Bu cümlede ise buradaki it that he doesn't know the answer. Yani onun cevabı bilmemesi çok kötüdür. Cevabı bilmemesinin yerine geçiyor, ona gönderme yapıyor. Ve son cümlede ise it was Jane who found the money. Parayı bulan Jane idi. Yani buradaki it'i who found the money olarak görüyoruz.
Şimdi ise object pronounlarla devam ediyoruz. Object pronounlar bir cümlede zamirlerin nesne görevinde kullanılmasıdır. Hemen me, beni, bana, you, seni, sana, him, her, it, onu veya ona olarak çeviriyoruz. Us, bizi, bize, you, sizi, size ve them ise onları veya onlara olarak çeviriyoruz. Hemen örnek cümle verelim. They told me a story. Bana bir hikaye anlattılar. Burada arkadaşlar they told I değil, onun yerine me. Çünkü bana anlattılar derken I yerine me kullanıyoruz. Yani object pronounları kullanıyoruz. Adjective'den sonra of ve object pronoun yapısını görelim. Eğer sıfat varsa arkadaşlar, sıfattan sonra of kullanılırsa şahıs zamiri değil, onun yerine object pronoun kullanıyoruz. That's very kind of you. Burada bakın arkadaşlar, o senin kibarlığındır. Yani buradaki aslında you yerine her veya him olarak söyleyebiliriz veya us olarak da söyleyebiliriz. İkinci cümlemizde it was very rude of him to leave early. Erken terk etmek, erken çıkmak onun kabalığı idi. Yani buradaki rude of him sıfat ve of'la beraber bağlıyorum ve object pronoun'u kullanıldığını görüyorum. Şimdi ise pasif adjective'lerle devam ediyoruz. Pasif adjective'ler sahiplik veya iyelik anlamı veren yapılardır. Hemen my diyorum. My benim, your senin, his, her veya its onun, our bizim, your sizin ve their ise onların olarak çeviriyoruz. Hemen örnek cümlemize bakalım. Buna sahiplik veriyorlar. He sold his car about a year ago. Yaklaşık bir sene önce arabasını sattı. Yani arkadaşlar sahiplik verirken bu ifadelerden sonra bir isim istiyoruz. İsim arıyoruz. Her coming to the cinema was something unexpected. Onun sinemaya gelmesi beklenmedik bir şeydi. Yine burada gerund gördük. Aslında bu da isim olarak kullanılıyor ve onun gelmesi olarak çeviriyoruz ve yine her ile bağlıyoruz. Diğer örneklerimize bakalım. Turkish is my native language. Burada bakın Türkçe benim ana dilimdir. My native language dedik. Yani benim olarak kullandık. Ama aynı ifadeyi, aynı anlamı veren Turkish is my own native language. Burada own ekleyerek de aynı ifadeyi verebiliyorum. Ve son cümlede ise bu my own'u en sona atarak ifade edebiliyorum. Turkish is the native language of my own. Buradaki of ile beraber my own'u cümlenin sonuna atarak yine aynı anlamı verdiğini gösterebiliyoruz. Şimdi ise possessive pronounlarla devam ediyoruz. Possessive pronounlar sahiplik belirten veya iyelik belirten zamirlerdir ve Benimki mine, yours seninki, his veya hers onunki, ours bizimki, yours sizinki ve theirs onlarınki olarak çeviriyoruz. Hemen örnek cümlemize bakalım. It's my book. Normalde bakın arkadaşlar, isimle beraber my kullanıldığını görmüştük. It's my book. Bu benim kitabım. Seninkisi nerede? O zaman aslında burada your book ama ben book'u düşürmek istiyorum. Onun yerine sadece yours diyorum. Seninkisi nerede olarak çeviriyorum. Diğer örnek cümlemize bakalım. A friend of mine will come for dinner. Arkadaşlarımdan biri yemeğe gelecek. Yani burada arkadaşlar, eğer isimden sonra of'lu bir yapı varsa ve burada mine, yani possessive pronoun'lardan herhangi birisini kullanıyoruz. Bu da bir kuraldır. Bunu da unutmuyoruz. Sahiplikten bahsetmişken sahiplik belirten yapılara bakalım. Normalde yani genitive case, normalde arkadaşlar s takısı getirerek bir sahiplik ifadesini verebiliyorduk. Hemen oradaki kalıplara bakalım. Your child's teacher will tell you all about his development. Burada sizin çocuğunuzun öğretmeni onun gelişimi ile ilgili her şeyi söyleyecektir. Bakın arkadaşlar, burada child's dedik, yani s takısı, kesme işaretiyle s takısı bize sahiplik verdiğini görüyoruz. Veya his olarak da, onun olarak da görüyoruz. İkinci cümlemizde he can't find the key of the door. Burada isim başta olmak üzere of ile beraber bağlanarak sahiplik verdiğini de görüyoruz. O zaman kapının anahtarını bulamıyor olarak çeviriyoruz. Şimdi bunları bir tablo halinde görelim. Arkadaşlar, eğer tekil bir isim ise sadece bakın s takısı ekleyerek, kesme işaretiyle beraber s takısı ekleyerek sahiplik ifadesi veriyoruz. Eğer çoğul ise, ki burada kids dedik. Kids'ten sonra tekrardan s takısı vermemize gerek yok veya yazmamıza gerek yok. Onun yerine sadece kesme işaretiyle kalıyoruz. Ve eğer s takısıyla biten bir tekil isim ise o zaman ise yine bakın sadece kesme işaretiyle kalabiliriz veya tekrardan s işareti, s takısını ekleyerek de sahiplik ifadesi verebiliriz. Ve ayrıca eğer s ile bitmeyen çoğul kelimeler varsa bunların sonuna da yine s takısı ekleyerek, kesme ile beraber s takısı ekleyerek de sahiplik ifadesi verebiliyoruz. Şimdi ise reflexive pronoun. Reflexive pronounlar dönüşlülük zamirleri olarak çevirdiğimiz yapılardır. Ve burada myself, kendim, yourself, kendin, himself, herself, itself, kendisi, ourselves, kendimiz, yourselves, kendiniz, themselves ise onların kendileri olarak çeviriyoruz. Bakın burada yourselves çoğul olduğu zaman ves ile bitiyor ama tekil sen ifadesi verdiği zaman self ile bittiğini görüyoruz.
Hemen örnek cümlemize bakalım. A bank robber shot himself. Banka soyguncusu kendini vurdu. Kendisini vurdu olarak çevirebiliyoruz. I talked to Anne herself. Burada Anne'in kendisiyle konuştum. Yani burada kendisi ifadesini görüyoruz. Ayrıca bu yapıların by ile kullanılması vardır arkadaşlar. By himself tek başına, kendi başına anlamı veriyor. Alone yani yalnız, on his own olarak da kullanılır. Bunlar hepsi de tek başına anlamı veriyor. Hemen örnek cümlemize bakalım. I did it myself. Kendim yaptım. Yani başkası değil, kendim yaptım anlamı veriyor. I did it by myself. Bu da hiçbir yardım almadan tek başıma yaptım anlamı veriyor. Hemen indefinite pronounlarla devam ediyoruz ki bunlar ise belgesiz zamir idi. Bunlar arkadaşlar one, body veya thing ile any, every, no, some ile birleşmesinden yapılıyor. Anyone herhangi bir kimse, everyone herkes, no one hiç kimse, someone birileri anlamı veriyordu. Yine body ise aynı anlam veriyor. Kişiler için kullanılıyor ama thing'ler ise nesneler için kullanılıyor. Anything herhangi veya hiçbir şey, everything her şey, nothing hiçbir şey, something bir şey anlamı veriyor. Örnek cümlemize bakalım. Everyone has a good side. Burada arkadaşlar eğer şahıslarla kullanıyorsak, yani one veya body olan grupta ise o zaman fiilimiz yani yüklemimiz tekil olarak kullanılıyor. Ki biz bunu Subject Verb Agreement'ta yine görmüştük. Everyone has a good side. Herkesin iyi bir yanı vardır. Hemen ikinci cümlemize bakalım. Everyone did as he pleased. Burada herkes istediği gibi, hoşuna gittiği gibi yaptı. Burada arkadaşlar normalde he veya they olarak da söyleyebiliriz. Yani normalde kendisi burada everyone'lar tekil idi ama tekrardan onu bahsetmek için he'yi söyleyebiliriz. Veya ikinci cümlede gördüğümüz gibi, şu sonraki cümlede gördüğümüz gibi herkes, everyone should study, herkes çalışmalı. Otherwise they can't succeed, yoksa başarılı olamazlar. Burada ise they ile bağlandığını gördük. Yani everyone veya everybody gibi şahısları belirten belgesiz zamirler tekrardan bahsedilirken he veya they ile devam edebiliriz. Şimdi ise other, others, another veya each other ile devam ediyoruz. Bunlar ise arkadaşlar daha önceki konularımızda görmüştük. Other, the other dress fits your personality. Diğer elbise senin kişiliğine uyuyor. Yani burada arkadaşlar other sıfat olarak kullanıldığını görüyoruz. Diğer elbise olarak çevirebiliyoruz. İkinci cümleye baktığımızda the other fits, yani aslında buradaki other dress idi ama dress'i düşürdük, zamir olarak kullandık ve the other fits aynı anlamı veriyor.
Yine diğeri senin kişiliğine uygundur olarak çevirebiliyoruz. Diğer örnek cümlemize bakıyoruz. There are gifts for other people. Diğer insanlar için hediyeler var. Bakın, other people dedik, yine sıfat olarak kullandık ve çoğul bir kelime geldiğini görüyoruz. There are gifts for the others. Aynı şekilde eğer ben bunu zamir olarak kullanmak istiyorsam o zaman ise sadece s takısı ekleyerek çoğul bir ismin yerine geçtiğini görüyoruz. Hemen şu cümleye bakalım. Give another title for the passage. Bu metin için başka bir başlık ver. Yani buradaki another ise başka bir, herhangi bir başka anlamı veriyor. Ve son cümlemiz they hurt each other veya one another. Each other'lar ise biri birilerine olarak çevirdiğimiz yapılardır. Each other ile one another yine aynı anlamı vermektedirler. Ama şu küçük bir farkımız var. Each other olursa iki şey arasındaki karşılıklı olan şeyler birbirine bakıyorlardı veya birbirlerine zarar verdiler veya veriyorlar anlamı veriyor. One another ise ikiden daha fazla kişi veya nesne için kullanılan yapılardır. Şimdi ise bu konuyla ilgili sorularla devam edelim. It is such a frightening place that I'm sure boşluk enters it unless boşluk has a very good reason. Burada arkadaşlar Türkçe'ye çevirmeye çalışalım. O kadar korkunç bir yerdir ki eğer iyi bir sebebi olmazsa hiç kimsenin oraya gitmeyeceğinden eminim. Yani burada arkadaşlar o kadar kötü bir yer olmasından dolayı hiç kimsenin gitmemesi, yani olumsuzluk bir anlam veriyor. O zaman anybody herkes veya hiç kimse olarak çevirebiliyorduk. Olabilir diyoruz ama boşluktan sonra bir olumsuzluk eki olmadığı için bu seçeneği eliyoruz. Everybody yine anlam olarak o kadar korkunç yerdeki hiç kimse girmezdi gibi bir anlam verdiği için everybody'yi de siliyoruz, eliyoruz. Nobody, nobody olabilir. Evet, somebody yine olumsuz bir anlam vereceğinden dolayı somebody olmuyor. Çünkü bu olumlu bir anlam veriyor. Ve no one ise yine olumsuz bir anlam olabilir diyoruz. Ve diğer boşluğa bakıyoruz. Unless he olabilir arkadaşlar veya they olabilir ama burada şahıs zamiri olması gerekiyor ve cevabımız ise he oluyor, yani C seçeneği oluyor. Eğer iyi bir sebebi yoksa hiç kimsenin oraya girmeyeceğinden eminim olarak çevirebiliyoruz. Diğer sorumuza bakalım. It gave boşluk a pleasant sense to be the daughter of boşluk. Şimdi arkadaşlar bu soruya baktığımız zaman it gave diyoruz. Yani burası object pronounlardan herhangi birisi olması gerekiyor. Her olabilir, him olabilir, yine her olabilir ama she olmaz, her olabilir. Diğer cümleye bakalım. Daughter of The daughter of yapısı vardı. A friend of mine gibi düşünebiliriz. O zaman buraya possessive pronoun gelmesi gerekiyordu. O ise theirs olabilir ve başka possessive pronoun da yok. O zaman cevabımız C seçeneği oluyor. Yani onların kızları olmak bana hoş bir duygu veriyor. Diğer sorumuza gelelim. A 7-year-old boy came into my sister's office and told boşluk that yine boşluk had lost the money boşluk mother had given. Burada 7 yaşındaki bir çocuk benim kardeşimin ofisine geldi ve söyledi. Kime söyledi? My sister dediği için arkadaşlar her olması gerekiyor. Object pronoun, evet, her. That. Burada yine boy'dan bahsettiği için, yani çocuktan bahsettiği için bu bir erkekti. O zaman he ile devam etmemiz gerekiyor. Ve en sonda ise his mother, yani onun annesi demek anlamı veriyor. O zaman da his olacak. Yani cevabımız E seçeneği oldu. O zaman 7 yaşındaki bir çocuk kardeşimin ofisine geldi ve annesinin verdiği parayı kaybettiğini söyledi olarak çeviriyoruz. Diğer sorumuz oldu. Boşluk have a grandson, I'm lonely and unhappy because boşluk doesn't love or care for boşluk. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman her ne kadar have diyor değil mi? Burada bir subject pronoun olması gerekiyor. Yani özne görevinde kullanacak olan bir zamir gelmesi gerekiyor. Şahıs zamiri gelmesi gerekiyor. I olabilir, they olabilir. Evet, hepsi oluyor. Have a grandson, her ne kadar benim veya onların torunu olsa da I'm lonely and unhappy because ben yalnızım ve mutsuzum. Çünkü arkadaşlar grandson dediği için buna gönderme yapıyor. O zaman buradaki boşluk he olması gerekiyor. Hemen ikinci boşlukta he veya he olabilir. Evet. Şuradaki he de olabilir. Because he doesn't love or care for dedik. O zaman burayla burası aynı olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar me olması gerekiyor. Yani object pronoun olması lazım. O cevabımız ise C seçeneği oluyor. Her ne kadar torunum olsa da yalnızım ve mutsuzum. Çünkü o beni sevmiyor ve benimle ilgilenmiyor olarak çeviriyoruz.